Erasmusgram T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Seyide. Bugün pasaport hakkında konuşacağız. Öncelikle pasaport nedir? Pasaport bir kimlik aslında. Yurt dışında ve uluslararası alanlarda kullanabileceğiniz bir kimlik. dört adet pasaport türü var. Bordo, gri, yeşil ve siyah pasaportlar. Bizi ilgilendiren pasaportlar öğrenci pasaportları ki bu bordo pasaport, yani umuma has pasaportlar. Öğrenci pasaportu diye ayırıyor olmamın sebebi yirmi altı yaşın altındaki bir öğretim kurumuna kayıtlı olan bütün insanlar öğrenci olarak kabul ediliyor ve öğrenciler için pasaportlara harç bedeli ödemek gerekmiyor. Bu nedenle eğer öğrenciyseniz ve yirmi altı yaşından küçükseniz çok ucuza pasaport alabilirsiniz. Sadece defter bedelini ödemeniz gerekiyor. Şimdi bütün bu süreci en baştan ele alalım. Pasaport randevusu alabilmeniz için randevu n v i nokta gov nokta t r'ye tıklamanız gerekiyor. Burada randevuları alabiliyorsunuz. T C kimlik kartı için, sürücü belgesi için, pasaport için. Biz pasaport için randevu alıyor olacağız. Pasaport randevusu al diyoruz. Çıkan bilgiyi kabul ediyorum diyoruz. Burada almak istediğimiz pasaportu seçiyoruz. Biz umuma mahsus seçeceğiz. İsim, soy isim, T C kimlik, bütün bilgilerimizi yazıyoruz. En sonunda güvenlik kodunu girdikten sonra devam et dedim. Şimdi bana hangi il ve ilçeden seçim yapmak istediğimi soruyor. Buradan il seçiyorum. İstanbul'u seçtim. Bana İstanbul'da alabileceğim ilçeleri gösteriyor ve randevuların doluluk oranlarını gösteriyor. Mesela şöyle birkaç tane temel yere bakalım. Beşiktaş İlçe Nüfus Müdürlüğü'nün doluluk oranı yüzde doksan dokuzmuş. Kadıköy'ünki yüzde yüzmüş. Buralardan randevu almakta zorlanacağım. Ümraniye yüzde yüz, Zeytinburnu yüzde yüz. Beşiktaş'taki yüzde doksan dokuzu seçtiğimde bana bir uyarı geldi. yüzde yetmiş beşin üzerinde doluluk oranı olduğundan dolayı farklı bir yerden seçmemi talep ediyorlar. Tamam, başka bir yerden seçelim. Mesela Cevizli Bağ'daki yüzde kırk beşmiş. Cevizli Bağ'dakine tıklayalım. İleri diyelim. Randevuyu kimin için aldığımı soruyor. Kendim için alıyorum. H E S kodumu istiyor. H E S kodumuzu giriyorsunuz. Sonra kaydet diyoruz. Sonra ileri diyoruz ve randevu onay sayfası geliyor. Bu kadar. Yani yapmamız gereken tek şey doluluk oranı uygun olan bir yer seçip daha sonrasında bilgilerinizi girip direkt randevuyu oluşturmak olacak. Tamam, randevumuzu oluşturduk. Peki şimdi ne yapmamız gerekiyor? Hangi belgelere ihtiyaç duyuyoruz? Şimdi teknoloji biraz geliştiği için ve artık bu işleri nüfus müdürlükleri yaptığı için sizin T C'niz üzerinde kayıtlı olan her şey aslında sistemden gözüküyor olacak. Siz sadece kimliğinizle gideceksiniz. Kimlik fotokopisi götürmenize gerek yok.
Biyometrik fotoğraf götürmeniz gerekiyor. iki adet altıya altı boyutlarında olacak. Zaten gittiğinizde pasaport için biyometrik fotoğraf çektiriyorum diyorsunuz. Onlar yüzünüzün bütün hatları gözükecek şekilde saçınızı geride toplayarak veya başörtünüzü daha geriden bağlayarak bütün hatlarınız belli olacak şekilde ve gülümsemeden size altıya altı biyometrik fotoğraf çekiyorlar. İki tane yanınızda biyometrik fotoğraf olması gerekiyor. Eğer daha önceden pasaport çıkardıysanız ve şu an yeniletecekseniz veya süresi bittiyse ve şu an yeniden çıkarıyorsanız önceki pasaportunuzu yanınızda götürmeniz gerekiyor. Çünkü eski pasaportların üzerine delikler açıp kesebiliyorlar ve bunun nedeni başka bir yerde bizim güvenliğimizi ihlal edecek bir şekilde tekrar kullanılmasın diye. Eski pasaportunuz eğer varsa onu yanınızda götürüyorsunuz. Öğrenci belgesi bazı yerler isteyebilir ama genelde sizin T C'nize girdiklerinde sistemden öğrenci olduğunuz kurum bile gözüküyor olmalı. Ama yine de işinizi tehlikeye atmak istemiyorsanız öğrenci belgenizi yanınızda götürebilirsiniz. Eğer götürecekseniz son altı aya ait bir öğrenci belgesi olması lazım. Ama dediğim gibi genelde sistemde gözüküyor. Ve defter bedelini öde-, ödediğinize dair bir dekont götürmeniz gerekiyor. Şimdi bu dekontu nasıl alacağımızı, nasıl ödeyeceğimizi ve ne kadar ödeyeceğimize bakalım. Şimdi yine aynı randevu aldığımız sayfadan girdiğinizde başvuru ücretlerini görüntüleyebiliyorsunuz. Başvuru ücretleri altı aydan üç yıl ve daha fazlasına kadar değişiklik gösteriyor. Biz şimdi harç bedeline değil defter bedeline bakıyoruz. Çünkü öğrenciler için dediğim gibi harç bedeli ödemiyorsunuz. Defter bedeline bakalım. altı aylık pasaport çıkaracaksanız iki bin yirmi bir güncel fiyatı yüz seksen liraymış. bir yıl, iki yıl, üç yıl, üç yıl ve üzeri hepsinde defter fiyatı aynı yüz seksen lira. Yani sadece yüz seksen lira vererek sizin öğrenci pasaportunuz olabiliyor. Ve eğer, bu çok önemli, çok da sorulan bir soru. Siz yirmi iki yaşındasınız ve öğrenci pasaportu çıkardınız ama bu yıl mezun olacaksınız. Artık öğrencilik yapmıyorsunuz. Ama yirmi altı yaşına kadar bu öğrenci pasaportunuz geçerli. Geçerliliği düşmüyor. yirmi altı yaşına geldiğinizde öğrenci pasaportunuz düşüyor. İşe girmeniz önemli değil. Öğrencilik belgeniz varken çıkardıysanız yirmi altı yaşına kadar kullanabilirsiniz. Bu bahsettiğimiz defter bedelini ödemeniz için size seçenekler sunuluyor. Gidip bir bankaya ödeme yapabilirsiniz, mobilden yapabilirsiniz veya internet sitesi üzerinden online bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yine Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'ne giriyorsunuz. Ee, herhangi bir banka veya vergi dairesine gitmeden sanal olarak ödeme yapmak için tıklayınız. Ödeme yapmak için tıklıyorum. Karşıma çıkan ekranda ne için ödeme yapacağım gözüküyor. Burada harç ve değerli kağıt bedelini seçiyorum. Yurt dışına çıkış harcı, tapu harcı, pasaport değerli kağıt bedeli gibi bir sürü seçenek var. Bizimki pasaport değerli kağıt bedeli. T C kimlik numaranızı, adınızı, soyadınızı, değerli kağıt bedeli zaten çıkıyor yüz seksen lira şeklinde. Yapacağınız ödemenin vergi dairesi müdürlüğünü seçebiliyorsunuz. İşte Büyükçekmece, Hisar Vergi Dairesi, Rıhtım, Silivri, Şile, Yeditepe diye bana seçenekler sunuyorlar. Diyelim ki bir tanesini seçtim ve öde diyorum.
Bana bir ödeme ekranı çıkarıyor. Burada direkt kart numaranızı girerek ödeme yapabiliyorsunuz. Ve daha sonra size ödeme yaptığınıza dair bir e, dekont görüntülüyor. O dekontu indirebilirsiniz, P D F olarak kaydedebilirsiniz. O dekontu götürdüğünüzde, gösterdiğinizde zaten aslında yine dediğim gibi dijital ortamda sizin ödeme yaptığınız zaten sistemde gözükecek. Ama yine de eğer emin olmak istiyorsanız dekontunuzun, e, muhakkak P D F halinde indirin ve o şekilde iletin. Ödemeyi buradan yapabilirsiniz. Eğer bir bankaya gidip ödeme yapmak istiyorsanız yapmanız gereken şey kullandığınız bankayı veya tercih ettiğiniz bankaya gitmek ve randevu aldığınızı ve bu yüzden pasaport defter bedeli ödemek istediğinizi söylüyorsunuz. Öğrenci olduğunuzu söylüyorsunuz ve onlar zaten sizden yüz seksen liralık bir ödeme alıyorlar ve size dekont veriyorlar. Yine bu dekontu yanınıza götürebilirsiniz. Randevunuzu aldınız, eski pasaportunuz varsa onu yanınıza aldınız, nüfus cüzdanınızı aldınız, iki tane biyometrik fotoğraf aldınız, bir de bedelinizi ödediniz ve bunun belgesini yanınızda götürdünüz. Şimdi tek yapmanız gereken P T T'den size gelecek kargoyu beklemek. Bu kargo size veya aile bireylerinize teslim edilebiliyor ve pasaportunuz yedi iş günü içerisinde elinize ulaşmış oluyor. Çok fazla yoğunluk olmayan zamanlarda yirmi dört saat içerisinde bile elinize ulaşabilir. O yüzden eğer bunu erteliyorsanız, yirmi altı yaşından küçükseniz ve öğrenciyseniz bir an önce gidin. Belgeleri ayarlamak sizin için bir gününüzü bile almayacaktır. Eğer gideceğiniz nüfus müdürlüğünden önce bir banka varsa hemen ayaküstü ödeme de yapabilirsiniz. Yani her şeyi tek bir günde halledip evinize gidip pasaportun size ulaşmasını bekleyebilirsiniz. Pasaport çıkarmak bu kadar kolay, hele ki öğrenciyseniz. Eğer ufak bir not olarak öğrenci değilseniz bütün bunlara ek olarak bir de harç bedeli ödemeniz gerekiyor. Onların da fiyatları yine aynı sitede bulunuyor. Bu sitelerin linkini aşağıya açıklamaya bırakacağım. Ve buralara girip bütün ödemeniz gereken miktarları öğrendikten sonra ve ödemenizi gerçekleştirdikten sonra yine aynı şekilde sadece gidip pasaport çıkarabilirsiniz. Pasaportunuzu çıkardıktan sonra vize almadan gidebileceğiniz ülkeleri öğrenmek için bizi takipte kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bütün sorularınızı yoruma bırakabilirsiniz. Görüşürüz.